Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bahçe videosuna hoş geldiniz. Tarih bugün 17 Haziran. Günlerden salı. Hafta sonu bir şehir dışı yaptığım için bahçeyi sulama imkanım olmamıştı. Dün biraz öğleden sonra damlamaları açtım. Öğle arası gelip <clears throat> akşama kadar sulandığı kadar sulandı. Suyu kapatmaya geldiğimde biraz ot yoldum. Bugün de biraz toprağın suyu çekmesiyle, hani biraz kurumasıyla biraz ot yolma, biraz çapa gibi yapmak için geldim. Hafta sonundan yol yorgunluğu. Dün ve bugün ciddi bir çalışma mesaisi yaptım. Bugün biraz yorgunum ama yine bahçeye gelip hem dinlenmek hem de biraz bahçeyle ilgilenmek için geldim. Bahçenin şu an durumu iyi gibi. Domateslerde biraz yapraklarda yanma var. Yani domates çok nazlı bir bitki. Şurada ta ileride bir tanesinde domates çıkmıştı. Biberlerin keyfi iyi gibi. Dün 3 tane falan kıl biber aldım. Acı diye düşündüm ama acı değilmiş. Çiçek dökmeye başladılar. Allah'ın izniyle arkası gelir. <clears throat> Bir hafta 10 güne biber toplamaya başlarım. Patlıcanlar fena değil. Onunla beraber bamyalar, şu domates bayağı bir büyüdü. Fasulyeler olsun. Fena değil. Şurada bamyalar. Yani ot yolmayla alakalı bayağı bir çalıştım. Şurada bayağı bir, yani şu bölge var, şu bölme var. Yani şunlar elle yolunan otlar. Yani geldiğimde biraz biraz yolacağım. Şuradan ötesine çok girmedim. Şurada kırmızı bir baskı var. Hani baskıdan sonra tam ne ektim ne ekmedim, neresine kadar ektim hatırlayamıyorum. Şu küçük çapanın olduğu yere kadar ektim sanırım. <clears throat> O tarafı biraz en sona bırakacağım. Şurada bir ciddi bir ot yolma yaptım. Tabii çapa da istiyor. İster istemez. Aslında şöyle bir cumartesi pazarım olsa, dinlenik bir şekilde gelsem bayağı bir toparlayacağım. Hem tırmıklayacağım. Şu bölge kaldı işte dediğim gibi. Şuraya kadar Güzelce aslında ya bir ağaç arası 5 metrekare bir yer. Ya gerçi 5 öyle 5 öyle 25 metrekare bir yer. Şuralar fena değil. Hani yine tırmıkla vesaire düzlemeyle otunu alabilirim. Şurada bir çapalamaya başladım. Yani yoruldum. Yani domatesler, bir tane yorum vardı takipçim, izleyicim. Domatesler çapa istiyor diye. Evet, biraz istiyor. Yapabildiğim kadar şu an yapmaya çalışıyorum. Şurayı tamamen bıraktım. <laughs> Yani burası çok otlu. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yolmayla bir şekilde burayı aza indirmeye çalışacağım. Şu bölgede hemen hemen ekili bir şey yoktu. Şu direkten sonra başlamıştı ekmeye. Ekime. Yani şuralarda bir şey yok ama şuralara ekmiştim herhalde. Şurada domates, bostanlar var. Karpuzlar var. Bakalım. Fasulyelerle darılar var. Şunlar otun içinde zor ama yani buraya kadar nasıl geleceğim? Oradaki işleri bitirip de buraya nasıl geleceğim bilmiyorum. Bu sene biraz acemilik. Biraz da <clears throat> gerçekten sebze yatağı istiyor. Yani toprağın kendi otuyla uğraşmak gerçekten zor. Çapalamak zor. Güç kuvvet istiyor. Yani şu en temizi hemen hemen şurası. Gördüğünüz gibi. Yani şuraya da yapmak kolay olmadı. Hala da uğraşıyorum. Sebze yatağı bu cuma günü aslında bir iki tane, yani 1x2'den iki tane şekilde alıp en basit haliyle yapmak istiyorum. Normal altına teldir, naylondur. Üstüne yine çilek serası gibi naylon serip delikler delip içine ekmek lazım ama bu sene o kadar ayrıntılı düşünmeyeceğim. <clears throat> Hatta tahtaları bir zımparalayıp sudan korumak için bir vernik gibi bir şey de yapmak gerekiyor belki. Ama hani onları yaparsam gerçekten yorulacağım. Bir de Haziran'ın artık 17'si. Ekim'e çok geç kalacak. Yani iki tane, belki iki tane daha alıp 4 tane sebze yatağını yapıp denemek istiyorum. <clears throat> Barbunya, bir tanesine barbunya, bir tanesine fasulye, bir tanesine bamya, bir tanesine de belki tekrardan Börülce gibi bir şey ekebilirim. Marul ekebilirim belki. Şu an bilemiyorum. Bahçenin durumu şu an bu şekilde. Ağaçların keyfi güzel. Yani ağaçlar gerçekten ciddi şekilde toparladı. Bazıları çok iyi büyüdü. Seneye belki bir iki tane meyve bile verebilirler diye umuyorum. Nasipse inşallah. Sulamaya devam. Bahçemizi. Cumartesi, pazar belki piknik yapmak gibi için buraya gelebilirsem bir gün eşimle çocuğumla, o zaman sulamayı düşünüyorum. Sulanırken biz de bir yandan oturur, piknik yapar, biraz çalışır. Kızımla oyun oynarız diye düşünüyorum. Şimdilik bahçenin durumu bu şekilde arkadaşlar. Yani mahsuller çıktıkça inşallah video çekimleri daha güzel olacak. Mahsulü toplayacağız. Ne kadar çıkacak bilmiyoruz. Belki de bir kısmını fazla geleni paraya çevireceğiz. 3-5. <clears throat> WhatsApp'ta yakın çevredeki eşimize, Kırkağaç'taki eşimize, dostumuza belki marketten uygun fiyata, belki de birazdan hediye, bilemiyorum şu an için. Rabbim ne kadar verecek, ona göre bir şeyler yapmayı düşünüyorum. <laughs> En kötü kendi yiyeceğimiz çıkacak inşallah. Ya da işte bazılarını kurutup işte kuru fasulyedir, bamyadır, barbunyadır kurutup kışlık kendi en azından marketten almadan doğal olarak ürettiğim şekliyle tüketeceğim. <clears throat> Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bahçeyle alakalı yorumlarınız varsa almak isterim. Sizin de bu şekilde yaptığınız kendi bahçeniz ya da yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı? Ya da evin balkonunda bir şeyler yetiştiriyor musunuz? Mesela soğanlar çıktı. Balkonda soğan çok rahat yetiştirilir. Soğan hemen hemen her yerde çıkar. Küçük küçük arpacık soğanları alıp bahçenizde 5 litrelik su şişesinin içerisine ektiğiniz zaman çok rahat çıkacaktır. En azından hobi gibi bir şeyler ekmekte, üretmekte fayda var. Şimdilik hoşça kalın. Herkese kolay gelsin. İyi günler diliyorum.